Sayın seyirciler, Soma'da geçen hafta çalışmalarının durduğu Işıklar Ocağı'nda üretime tekrar başlandı. Işıklar, üç yüz bir işçinin hayatını kaybettiği Eynez Ocağı'nın da işletmecisi olan şirketin Soma'da üretime devam eden tek işletmesi.
Manisa'nın Soma ilçesinde işçiler geçen hafta üretimin durduğu Işıklar Madeni'nde kömür çıkarmaya tekrar başladı. Konuyla ilgili açıklama Soma Kaymakamı'ndan geldi.
Maden İşleri Genel Müdürlüğü'nün e, görevlileri e, Işıklar Ocağı'nda üretimin başlamasında bir sakınca olmadığı yönde bir rapor vermişti. Ancak iş güvenliği müfettişlerinin raporu e, yoktu. İşte eksikler tespit etmişlerdi. Ancak e, firmada bu eksikleri en nihayetinde e, geçen hafta itibariyle giderdiğini ifade etti. E, bu çalışma başlayacak Işıklar Ocağı'nda. Dolayısıyla bu birkaç gündür gitmediğiniz e, bu birkaç gün e, içinde e, yövmiyelerinizde herhangi bir gitmediğiniz e, bu birkaç gün e, içinde e, yövmiyelerinizde herhangi bir kesinti, herhangi bir eksilme olmayacak.
Bu sabahtan itibaren Soma, Kınık, Akhisar, Savaştepe ve Kırkağaç'tan gelen işçiler madene indi. Işıklar Ocağı'nda bin yedi yüz madenci çalışıyor. Işıklar Ocağı'nın ve Mayıs ayındaki facianın yaşandığı Eynez'in de işletmecisi olan şirket, Atabacası'nda da üretime başlamak için çalışma yapıyor.